Yağmurlar yağdı. Fazla yağmadı. Bundan sonra dediğim gibi yağmasa bile yağmış gibi şey yapalım öyle. Bir sürü uzun zamandır yağıyor ya. Yani Allah hayırlısı olsun. Zaten ben bunu demiştim değil mi? Size işaret olarak kabul edeceğim dedim. Allah tarafından öyle. İdil, rüyacımı kıskanma, rüyacım İdil'i kıskanma. Güzel oldu. Yakınlarda akrabalarda <laughs> öyle bir şey yoktur inşallah. Ona da dikkat ediyorum, tamam mı? Ya hısımlarda oluyor, şundan oluyor, bundan ne bileyim ya. Şimdi akrabalar yani ya beni tanıyorlar tamam ya, ben bir açık sözlüyüm tamam ya. Bir şey olduğu zaman de öyle şey değilim ben yani, tamam öyle yani. Tamam. Hep ya kendini övüyorsun işte, Allah hayırlısı olsun. Sizi çok seviyorum sizi. Biraz konuşalım mı? Öyle biraz bu video uzun olsun tamam. Biraz konuşalım. Ne konuşalım? Ya evet Rüyacığım sen kendine şey İdil güzel değil mi? Güzel bu aslında güzel isim. Ya öyle tamam mı Rüyacığım? Yani ne bileyim yani iyi bakarım çoluğuna çocuğuna öyle yani. Nasıl diyeyim? Bilmiyorum, iyi biriyim ya. Başka yerlerde video çekeyim mi bugün? Bundan sonra başka yerlerde bu ara çektim. Başka yerlerde video çekerim gene. Ne bileyim. Öyle. Beni seviyor musun? İnanıyorsun değil mi aşkımıza? Tamam, çok romantik oldum, yeter bu kadar. Bu kadar beni tanıdın artık ya. Tamam. Hadi Allah'a emanet, inanıyorum.